İlahe illallah yazıyor. Feyuda'u fi kef. Mizanın, terazinin öbür kefesine bırakılır. Fetetişu bihi suhuf. Sayfalar birden titremeye başlar. Fetercahu bihi. Allah'ın ismi ağır basar. Buyurur ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem فَلَا يَرْجَحُ بِسْمِ اللّٰهِ şey. Allah'ın isminin yanında hiçbir şey ağır basamaz. فَيَقُولُ اُدْخُلُ عَبْدِي اِلَى cennet. Allah der ki benim kulumu cennete ver. Bu fırsatı her gün yaşayan insan aslında bir yerde de tasavvufa böyle bakmalı. Senin kalbini merhaleden merhaleye taşıyan, kalbe araya perde koydurmadan yalnızca ve yalnızca tebtagi bihi vechullah, Allah'ın rızasını gözeterek bir defa bunu söylersen kurtulmana en büyük vesiledir. İşte bugün buraya toplandık. Buraya toplanma vesilelerimizin en başında şu geliyor. Biz Rabbimizi seviyoruz. Biz Rabbimizin kuluyuz. Bize en büyük iyiliği yapmış diye Rabbimizi seviyoruz. Bunun için buradayız. Ama ilgilenmemiz gereken sorunun öbür tarafı. Acaba Rabbimiz bizi seviyor mu? Biz Rabbimizi seviyoruz. Ve Rabbimizin sevgisiyle bir şeyler yapıyoruz. Ama acaba o sevgiye karşılık var mı yok mu? Hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Evlenenler, evlenmeyenler. Örnek vereceğim. وَلِلَّهِ مَثَلُ الْأَعْلَى. Allah en güzel örnekleri verendir. Birini seversiniz. Onu elde etmek için, sevginizi göstermek için fırsat kollarsınız. Sunarsınız, sunarsınız. Eğer ki inandırabilirseniz karşıdakini, o da sizi sever. İşte Allah'ı sevdiğini söyleyen bizler ve bu söylediğine karşılık olarak ameller yapan bizler, bu amellerle acaba o sevgiyi kendimize celbedebiliyor muyuz? Büyük şairin dediği gibi, kullun yedda'i vaslan bi Leyla ve Leyla la tuqirru lehum bidâke. Kimi gördüysem dedi ki ben mecnunum, Leyla'ya aşığım ama Leyla'ya sordum hiçbirini tanımıyor. Önemli olan senin mecnunluk iddian değildir. Leyla'nın seni kabullenmesidir. Acaba Allah bizi seviyor mu? Peki bunu nasıl anlayacak kul? Allahu Teala bunun önünü de kapatmamıştır. Kul in kuntum tuhibbunallah. De ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer ki Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana tabi olun.